Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Brawl Stars'ta yargı zamanı oynayacağız. Evet. Hemen geçelim. Brock'la girdim. Evet. Brock'la oynuyoruz. Hemen şu kutuyu alalım. Şurada bir adam donuk mu bilmiyorum ama. Değilmiş. Evet, orada adam dondu ya. Adamı aldık arkadaşlar. Çok rahat bir alış yaptık. Evet arkadaşlar. Üç yük yaptık. Kafasına ulti atalım. Öldü. Evet arkadaşlar, öldürdük. Bu Barley beni sıkıştırmaz inşallah diyeceğim. Zaten sıkıştırmadı. İki kişiyi ben öldürmüşüm. İki kişi ölmüş sadece. İki kişiyi de ben öldürmüşüm. Ha. Garip bir şey. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hiç değmedim şeye. Nasıl ya? Az daha öldürüyordum arkadaşlar. Çıkış deyip tekrar girelim. Tık. Evet arkadaşlar, aslında duvar arkasından karakteri vurabilirsiniz Brock'la. Ana. Bum çık tıs, bum çık tıs, bum çık tıs. Bum bum çık tıs, bum çık tıs. Ora karıştı.
Evet arkadaşlar, yapmak zorundaydım onu. Yoksa ölecektim yani arkadaşlar. Allah. Bir tane Spike var yüksüz. Yüksüz. Seni yerlere vermem. Allah. Oha. Spike uzaktan o kadar fazla vurabiliyor mu? Puh. Evet arkadaşlar, oradan kaçtı. Oh my. Ana. Ha. Piper da oradan birilerine vurmaya çalışıyor ama. Oh my. Oh my. Oh my god. Ah. Ulti nasıl işleyemedi ya? Hile var, hile. Yükleri kaptık ama adam bizi öldürecek. Kaptık da adam bizi öldürecekti yani. Ama adam oraya girdi. Keşke zıplamam olsaymış. Ya birinci olduk arkadaşlar. 480 canla. Evet. Çıkış dedik. Bu sefer başka bir karakterle gireceğim. Beautiful. Nice show. Yes, adamı. Hadi bakalım. Arabaya bindik. Yürü bakalım. Güvenimizde yine. Değil mi? Takalım. Bir kez olsun biz canım. Baba çal. Baba çal. Bizi çal. Bizi de bir çal. Orman kanunları diyor Red Ball. Her yer Rico'nun mermileri, mermileri, çık mermileri, mermileri, çık mermileri, mermileri, kaç kaç mermileri ya. Yeri.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Şöyle öldür onu. Bal ya, Rico'daki bal bal bal. Bali bal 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 bali bali bal. Bal bili bal balı bal bili bal. Bili bili bal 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 bal. Bal bili bal bili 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 bal. Bal bili bal bili bal bal bal. Bili bili bal bili bal bili bal. Bili bal bili bili bu bili bal. Yük çalan. Yük çalan tik. Yük çalınır mı? Yuh ya. Tikler de çok vuruyor yani. Ben gelir belki arkadaşlar. Tiki onu. Ölüyorduk. Tik tiki öldürdü. Ne oluyor hayatta? Bir de bir şey gerçek olsa da sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa. Neler oluyor hayatta? Ana. Ben senin... Ya çok hızlı ya, çok hızlı. Bildiğiniz arkadaşlar. Çok hızlı yani. Öldürmek imkansız. Bir de Colt yargı dağıtalım. Colt, Colt, kili, kili, Colt, Colt. Bu da son olur herhalde. Bip bip bip. Nita var. Öldü. Bye bye. Bye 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 bye.
Üf arkadaşlar, aldık onu. Ama burada hep beleş yük var ya. Çok iyi, adamlar hep birbirlerini öldürmüş demek ki. Primo. El Primo öldü. Evet. El Primo'yu öldürdük arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Size bir bug göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bu bug için Bo'nun ikinci yıldız gücü olan ayı kapanı yıldız gücünü seçmeniz lazım. Ben seçtim. Sonra hemen tike gelip seç oyna yapmanız lazım. Böyle bir bug oluyor yani. Bakalım olacak mı? Oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tik'in kafası hatta kayboluyor garip bir şekilde. Ve şimdi Tik'i her attığında düşmanları donduracak. Mayınları. Bakalım olacak mı? Yani öyle olacak ama. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamlar donuyor. Çok garip. Adamlar donuyor. Böyle mesela attık. Adamlar donuyor. Gördüğünüz gibi orada dondu Carl. Sonra gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi dondu bu. Bo'nun yıldız gücü gibi doğuyor. Bakalım ultisinde de dondurabilecek mi? Evet, ultiyi attık. Ultide de donduruyor gördüğünüz gibi. Çok değişik bir bak arkadaşlar. Anam. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ortada duran yuvarlak butondan kanalıma abone olabilirsiniz. Video like atmayı unutmayın bu arada. Yanında da iki video var. Onların herhangi birine gidebilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.